bin dokuz yüz seksen dört yılında dönemin valisi Sayın Ahmet Başsoy'un gayretleriyle şimdiki Zühtü Özkardeşler Lisesi'nde eğitim ve öğretimine başlayan Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi asıl binasına dokuz Şubat bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde taşınmıştır. otuz bin metrekare alana kurulan Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'nin resmi açılışı, dönemin Başbakanı Sayın Turgut Özal ve Milli Eğitim Bakanı Sayın Metin Emiroğlu tarafından on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde yapılmıştır. beş Şubat iki bin yirmi tarihinde deprem riski sebebiyle yıkım kararı verilen okul, on yedi Şubat iki bin yirmi tarihinden itibaren geçici olarak TOKİ Yeni Mahalle'de Kurtdereli Mehmet Pehlivan Spor Lisesi binasında eğitim ve öğretimine devam etmiştir. Hayırsever iş adamı Sayın Rona Yırcalı'nın merhum babası Sırrı Yırcalı adıyla ikinci kez yapımını üstlendiği yeni okul binası kısa zamanda tamamlanarak yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde hizmete açılmıştır. Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi otuz derslik, kantin, yemekhane, konferans salonu, resim ve müzik atölyeleri, fen laboratuvarları, müze alanları ve yeşil alanlarıyla Türkiye'deki en modern eğitim kampüslerinden biri haline gelmiştir. Öğrencilerin eğitim aldıkları süre içerisinde akademik gelişmelerinin yanında sosyal becerilerini geliştirebilecekleri, kendilerini ifade edebilecekleri, yeteneklerini sergileyebilecekleri bir eğitim ortamı hazırlamayı hedefleyen Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi, öğrencilerinin mutlu geçirdikleri bir eğitim sürecinin sonunda arkalarında güzel hatıralar bırakarak iki yabancı dil bilen, iletişim becerisi yüksek, akademik açıdan donanımlı birer birey olarak mezun olmalarını hedeflemektedir. Hazırlık sınıflarında alanlarında deneyimli İngilizce ve Almanca öğretmenleri önderliğinde yüksek seviyede İngilizce ve Almanca öğrenme fırsatı bulan SYAL öğrencileri, sahip oldukları dil avantajı sayesinde iş hayatlarında ve akademik kariyer basamaklarında çok önemli fırsatlar yakalamaktadır. Yürüttüğü uluslararası Erasmus, Avrupa Birliği ve e-Twinning projeleriyle farklı kültürleri tanıma, ufuklarını genişletme ve bir dünya vatandaşı olma şansı bulan öğrenciler becerilerini artırarak yaratıcı düşünceler geliştirmektedir. Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi iki bin yirmi birden itibaren A P Uluslararası Diploma Programı yürütmekte, öğrencilerine uluslararası bir diplomaya sahip olma fırsatı tanımaktadır. Advanced Placement programı sayesinde İngilizce olarak üniversite düzeyinde dersler alan öğrenciler, yurt dışı üniversitelerde eğitim görme fırsatına sahiptir.
Uluslararası E L T I S ve S I T sınav merkezi olan SYAL, öğrencilerine yurt dışı eğitimlerinde fırsatlar sunmakta, aynı zamanda aldıkları sertifikalarla akademik alan ve iş alanlarında avantaj sağlamalarını hedeflemektedir. Ayrıca TOEFL sınav merkezi olma yolunda çalışmaları devam etmektedir. Müzik korosu her yıl düzenlediği konserleri, tiyatro gösterileri, resim sergileri, yurt dışı ve yurt içi gezileri, sportif faaliyetleriyle öğrencilerinin sosyal, sportif ve kültürel gelişimlerini, beceri ve yeteneklerini geliştirmeye hedefleyen SYAL, öğrencilerinin ulusal ve uluslararası yarışmalarda hedeflerine ulaşmalarını sağlamaktadır. Eğitim dönemlerinde öğrencilere kazandırılan aidiyet duygusu sayesinde mezun öğrenciler tarafından kurulan Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi Mezunları Derneği, fiziki yapıyla ilgili desteklerinin yanı sıra öğrencilere lise ve üniversite eğitimleri boyunca burs imkanları sunmakta, maddi ve manevi destekleriyle SYAL'ın büyük bir aile olduğunu hissettirmektedir. Mezunlar Derneği desteğiyle kariyer sahibi mezunlar ve eğitim uzmanlarıyla buluşan öğrenciler, motivasyon sağlama ve meslek seçimlerinde uygun mesleği seçebilme konusunda imkan bulmaktadır. Okul Aile Birliği, okul ve velileri bütünleştirerek okul veli etkileşiminin en güzel örneğini göstermekte, kurumsal yapıya çok önemli bir destek sağlamaktadır. Tarihteki başarıları, modern kampüsü ve güçlü eğitim kadrosuyla yaşam disiplini içerisinde hayallerinizi gerçekleştirmek ve sizlere yeni değerler kazandıracak olmanın heyecanını yaşıyoruz. Sıyalli olmak bir ayrıcalıktır.